Evet gençler. Bugünkü oturumumuza hoş geldiniz. İki köpek, bir kedi. Sarı nerede? Sarı köpek nerede? Bak buraya düşürdün, buraya düşürdün. Al bakalım. Aa, senin gözüne iyileşiyor. Al bakalım. Kedi. Pişt, neredesin? Miau. Şimdi ne işleyelim? Bugünkü konumuz ne olsun? Aa, hayvanlara yapılan eziyetler, şiddeti konu alalım. Bunlarla ilgili yasa çıktı. Sizi topluyorlar sokaklardan. Sonra hayvanın barınaklarına teslim ediyorlar. Orada nasıl bakıyorlar size bilmiyorum. Yalnız sizin bazı arkadaşlarınız da çok tehlikeli canım. İnsanları yiyorlar yani. Onlara telefon edin. Onlara söyleyin. İnsanlara saldırmasınlar. Özellikle küçük çocuklara saldırmasınlar. Duyuyor musunuz? Ah, al bir tane daha boş adam. Çanakkale bulgur. Al marketten koy sepetin içine Çanakkale bulgur diye sat. Al bakalım, al bakalım. Şimdi o şey arkadaşlarınız var ya, neydi onun adı? Hani insanların ağızlarını bağlamadan çıkamıyorlar onlara. O köpek arkadaşlarınıza toplantıda söyleyin, tamam mı? Bundan sonra insanlara saldırmasınlar. Özellikle küçük çocuklara saldırmak yok. Tamam mı? Anlaştık mı? Haftaya sizden bu konuyla alakalı geri dönüş alacağım. Al bakalım. Al bakalım. Şiddet yok, kavga yok, insanlara saldırmak yok. Ne yapıyoruz? Böyle yaşıyoruz. Tamam mı? Bak şu merdivende bir tane var, onu yer misin?